Değerli basın emekçileri, değerli kurum temsilcilerimiz, bugün Süleymaniye'de katledilen Nagihan Akarsel arkadaşımız için bir basın açıklamasında bulunacağız. Hakikatin izinde kadın özgürlük mücadelesine omuz veren, siyaset yapan Jineoloji Araştırma Merkezi üyesi ve Jineoloji dergisi editörü, akademisyen Nagihan Akarsel bugün Süleymaniye'de katledildi. Bu katliamı lanetliyor, Nagihan yoldaşımıza öncülük ettiği bu yoldan yürüme sözü veriyoruz. Tarihi tüm iktidarlar varlığını kadın üzerindeki sömürüyü derinleştirerek sürdürmeyi ve bir marifet saymışsa biz kadınlar bir kez daha haykırıyoruz. 21. yüzyıl kadın yüzyılı olacaktır. Dün hakkını nasıl verdiysek bugünden sonra devam edeceğiz. Karanlıkta kalan kadının hakikat gerçekliği kayıp olan kadın bilgeliğini aydınlatmak ve hakikat gerçekliğini yeryüzüne çıkartmak için yıllardır mücadele eden yoldaşımız Nagihan Akarsel aynı zamanda bir hakikat kalemi kimliğini taşımıştır. Nagihan ve yoldaşlarının öncülük ettiği bu hakikat kalemini susturamazsınız. Nagihan Akarsel erkek egemen sistemine karşı isyan gerekçemizdir. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! 5 dakika oturma eylemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar, katkınız için teşekkür ederiz. Nagihan Akarsel arkadaşımız ölümsüzdür. Basın açıklamasını burada bitiriyoruz.